Evet, herkesin Allah katında gerçekten özel bir yeri vardır. Özel. Hiç kimsenin şahit olamayacağı özel bir yeri vardır. Bu her bir kulu için böyledir. Özel. Saf, has, o kula ait bir şeydir bu. Onun için bunu anlamalıdır, piyasa yapmamalıdır. Bunun gibi olsun, şunun gibi olsun dememeli. Böyle olmaz yani. O kopya olur. Allah bir tecelliyle iki sefer tecelli etmez. Yoksa kopya çekmiş olur. Yoksa hazinesinde bitmiş olur. Bitmiş demektir. Böyle bir şey yok yani. Özel ve yeni. Evet, bunu mutlaka eğer yürürsek Allah bize açar. Bunu görürüz inşallah. O zaman her şeyi, herkesi unuturuz. Bir kendimize, bir Rabbimize bakarız.